Oynayabiliyorsun ev bize biri diye biliyorum. Yanlış biliyorum. Bence doğru biliyorum.
Yok ya, P U B G ile Warzone oynanır. Şizofreni.
P U B G bakılabilir.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Warzone. Aha. Maç buldum.
Maç buldum.
<laughs> Patladım amına koyayım.
<laughs> Helal amına koyayım.
Ekrana maç buldum yazdı kanka.
Nasıl da buldum maçı ya?
Oha. Oha be Yılmaz. <laughs> Evet evet bir tane evet evet.
Nedir bu? Aa, bir de çarlar var.
Abi burada şimdi tabii tabii çar değil özellik var abi.
Tamam.
Skill abi.
Ha, skill, okey.
Bak Sova var Fero burada. Ben şeye kırılıyordum Sova olarak. Hangisiydi Sova? Değiştirmişler mi lan?
Bunları niye alamıyorum aşağıdakileri?
Onları oynayarak açıyoruz galiba.
Morgan United.
Ya amına koyacağım. Playtest değil mi bu ya? Parçalı el bombası, adrenalin bağlantısı. Flash. Aa, ben bunu alırım baba.
Healer vardı.
Pinnacle. Pinnacle.
Etkin mi?
Bro, ben Pinnacle'ım.
Pinnacle, aynen. Pinnacle oynanıyordu zaten. Güzeldi. Hook muk atıyordu galiba bu.
Bir dakika, Spectre'me de ayrı mı seçiyorum? Yo.
Oğlum şeye ne olmuş lan? Lan Sova vardı burada bildiğin ya.
Şizo ikinci bende yeşil yanıyor. Niye öyle?
Bende de yeşil yanıyor. Bizim çocuk mu seçti onu? Bizim çocuk seçmiş.
Bağla dedi.
Pinnacle International.
Ha evet, seçince öyle oluyormuş. Tamam.
Bizim bebe seçmiş. Bizim bebe seçmiş.
Bloom
Adamın altında
Bağladım onu.
Technologies.
yoğun konfederasyon yazıyor lan. Oğlum bu Türkçe ne kanka? İngilizce çevrilmiş oyun ya.
<laughs> Türkçe bir şey yazıyor anlamıyoruz ama asla.
<laughs> Yoğun konfederasyon falan. Türkçe anlamıyoruz ya.
Sova aykırı değil mi? Evet evet ayıktım sonradan.
Metayı belirleyeceksin, ona göre seç abi. Şşş, bende oğlum. Rahat olun. Ama bak bu çarı Pine, Pinnacle iyi gibi.
Hello. You have the Zeus.
Aha çocuk konuştu lan Ferit.
Nasıl konuşuluyor lan? Nasıl konuşuluyor?
Nasıl konuş? Hello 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 bro hello hello.
Hello? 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 Lan nasıl kon...
Hello.
U lan U lan U U.
U mu? U ne mı? Hello bro.
Hello bro, can you hear me? Cevap vermiyor oğlum çocuğu.
Ne alıyoruz? Paramız ne kadar? sekiz yüz. Ee,
Abi bir adamını alıyorsun bir de kendini alıyorsun. Nasıl oynuyoruz lan bu oyunu?
bu, bunu aldım. O zaman ben A'ya gidiyorum bro.
Ha, biz defend'de miyiz?
Oğlum dur, ne ara round başladı bir bakaydık ya.
Alright.
Ready up.
<laughs> Oğlum map'i bilmiyoruz ki kanka biz.
Oğlum defend, defend değil, atağız biz. Bomba bende oğlum.
Nasıl hatası ya?
Zeus bende değil mi? Taşıyor diyor.
<laughs> Dur geliyorum amına koyayım dur tamam tamam.
Gel gel, taşıyorum abi.
Atakmışız harbi amına koyayım.
Dur şunu şöyle bırakayım da amına koyayım.
Ben çocuğu nereye bıraktım kanka? Evet evet verin ben de bıraktım ben de bıraktım.
Gel gel. <laughs>
Nedir?
Gel babacım şimdi. Hayırdır amına koyayım. Buradan sonra shift shift shift.
Şerif var değil mi sende de?
Aa, bak bak lazeri görüyor musun?
O senin lazerin.
Nasıl lan benim lazerim? Benim lazerim yok oğlum.
<laughs> Kafanda lazer çıkıyor lan senin.
Ne oluyor?
<laughs> Gel gel Ferit. Bilmiyorum ne oluyor anlamadım ama.
Ortaya çıkarma duvarları falan.
Ferit çok mu sekir geldik ya amına koyayım?
Aga kuruyorum ben ya. Sikerler. Spectre'ni buraya bir yere at.
Kur kur gel gel.
Priming the Zeus.
Ananı sikeyim.
Kurdum, şurayı alalım Şizo. Karşı var ya, gel gel gel.
Zeus has been planted.
Bariyer... Ana bariyer attım, bariyer attım.
O ne iş yarıyor lan?
Oros. Oğlum ölüyorum lan Ferit.
Splinter grenade!
Bomba attım oraya, bomba.
Ferit canım bir benim ha.
Öldü adam amına koyayım bombayla.
Öldü. <laughs> Helal lan.
<laughs>
Canım bir, litrili bir.
Aa buradalar buradalar buradalar. Bir bomba daha attım buraya.
Bırak gelsin, bırak gelsin.
Splintering them.
Bitir uyarısı mı?
Ow!
Oğlum sensi ayarlamam lazım. Öldü bu. Aa burada bir Şizo. Spectre'deyim, Spectre'deyim, Spectre'deyim.
Kanka önde de var. Geldi Ferit. Gel. Sen neyim, sen neyim? Öldüm, yanımızda adamlar kanka ya.
Öldüm amını s- Ya kanka Spectre'leri çok kötü yere koyduk ya.
Ya kanka ya.
Benim sensi ayarlamam lazım.
Ama o, o, o. Senden geldi o hint amına koyayım ya.
Round lost.
Burayı bir yere koy dedim bize.
Evet çok kötü yere koyduk. Biraz daha geri koymamız lazım ya.
Sen sayarla. Doğru.
L sıfır üç.
Ama nasıl ayarlayacağız ki kanka sensi?
Ben Valo gibi yaptım.
You have the Zeus.
Param ne kadar? üç bin iki yüz.
yetmiş beş dursun bakayım.
Oğlum bu shotgun değil mi amına?
Ee, ne alabiliyoruz peki?
Davulcu ne ya? <laughs> Kanka.
üç K paramız var. Ne alacağız oğlum?
Bir sik, sikko bir silah al. Sikko bir silah. Eko'yuz oğlum.
Eko <laughs> yapıyor muyuz burada?
Aldım aldım. Armor'ı da aldım. Bomba bende. Gel gene A'yı. A'yı çözdük biz.
Ferit garip bir silah aldım. Ne aldım? Guardian mı aldım amına koyayım ya?
Silah. Şunları da alayım bakayım.
Bu ne oğlum?
Dur. Şunu bir atayım. Karakterler bir kabız gibi yürümüyor mu ya?
Evet evet bir garip. Gerçekten bu mutlar bir garip.
Smoke out.
Oyna babacım, oyna babacım.
Smoke atıyor lan bizim çocuk.
Çok iyi smoke'lar.
Dropping smoke.
Nice smoke bro.
Abi elimde garip bir silah var ya benim.
Ananı sikeyim, shotgunmışmış o. <laughs>
<laughs>
Arkasına kurdum şeyin.
Zeus going down.
Oğlum şu kapı açılıyor mu lan Ferit?
Placing the grasp.
Hangi kapı lan?
Zeus has been planted.
Dur Zeus'umu koyacağım. Şuraya bir bomba atmam lazım.
Splinter!
Oğlum bizim çocuk öldü lan. <laughs> Ferit.
Dur dur, geliyor geliyor. Aa Zeus'uma geçemiyorum. Zeus'umu öldürmüşler galiba.
Oğlum bu Guardian lan galiba bendeki.
Yo.
Öldü bir, bir öldü.
Evet evet.
Ferit arka geliyor, arka geliyor.
Ow!
Öldü.
Bir can. Öldü.
Helal. Bomba çözmedi mi lan?
Spectre'si var. Yok yok.
Big gun in my body.
Bebeler geri gelecek Ferit. Nasıl yapalım?
On my body diyor. Arkamız gelebilirse.
Bariyer kurdum bir anda.
Bırak gelsin.
Bomba öldü. Önünde, önünde, önünde.
Öldü.
Helal, evet. Tamam, tamam. Güzel, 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 güzel. Kaçtı, kaçtı. Yok, yok.
Nerede oğlum eleman?
İyi oynadık, iyi oynadık, iyi oynadık. Büyük oynadık.
Böyle sikerler.
Büyük oynadık. Helal.
Ananı sikerim.
Harbi mi lan Vitay? Ne oldu? Eko aldı. Adam vurdu amına koyayım.
Eko aldık abi. Öyle düşün.
You have the Zeus.
on numara round öyle söyleyeyim sana.
Shotgun'la vurdum oğlum.
Armor alıyor musun sen?
Dört kere alıyorum tabi.
Oğlum heal'ımız falan var lan. Bir, bir şey değil mi?
Otomatik alt fi.
Harpe güzel he, harpe.
Ya önerme bana ya. Ben kendim istiyorum ya. Harpe mi diyorsun?
<laughs> Nasıl yani ya?
Harpe nerede ya?
Önerme deyip harpe mi istiyorsun dedi ya bana amına koyayım.
Hayır hayır şeye dedim. Oyuna dedim önerme bana diye.
Ha.
Yarı otomatik.
Amına koyayım.
Ver.
E, bu sefer B'ye gidelim, B'ye gidelim. Gel gel.
Oğlum B'yi de hiç bilmiyoruz ama şu nasıl yapalım?
Gel gel siktir et. Valo Silver gibi mi oynuyoruz? Ha aynen.
Siz daha iyi oynarsınız abi tamam.
Ben sana heal atabiliyor muyum lan Ferit?
Oğlum üstten adam öldü.
O adamlar... Ferit buraya adamlar kapattı lan.
Aha.
Ha? Duvar var lan orada Ferit.
Ne yapıyor ya?
One die.
Öldü mü o bebe?
Dur.
Nasıl çıkacağız lan buraya?
Böyle çık. Ne oluyor? Gel.
Bilmiyorum. Ananı sikeyim.
Öldü biri. Ne oldu lan?
Helal. Sağdan geliyorum, sağdan geliyorum.
Gel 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 gel.
Koştum. Bizim çocuğa heal verebiliyorum, dur.
Oğlum B de ne kadar uzakmış ama.
One more
Ananı sikeyim.
Neredeymiş lan?
inside.
Solda Ferit burada bir yerde.
Geldim sen neyim oğlum? Sağına bakıyorum. Helal oğlum, geldim sen neyim?
Öldü.
Something smoke in city.
Bomba sende değil mi? Bomba sende değil mi?
Ben de ben de ben de kuruyorum. Çocuğa da cevap versen arada amına koyayım bir şeyler diyor.
Çocuk info veriyor, bir şeyler diyor ama. Ne dedi, ne dedi? Ananı Spectre
The
Oğlum bende değil, bende
oynadı.
Zeus is
değil.
Ferit çek Spectre'ni çek.
down. Zeus has been dropped.
Spektrem öldü.
Spectre'm öldü. Ananı sikeyim ya.
Gel gel.
Hex barrier in place.
Bomba nerede bomba?
Oğlum şunu
Nothing.
Oğlum bomba oradaymış ya.
açma olur olmadık yerde.
Above.
Bizim spektrelerin orada, bomba da orada.
Ferit bomba adamlardaymış lan.
Adama sövsene ya. Bro, what the fuck are you doing? Why you drop the bomb?
<laughs> Chill out mate. Yakın yakın Ferit. Duvar geçiriyor mu bura?
Tamam tamam sen neyim sen neyim sen neyim?
İyi vermem lazım dur.
Using Twin Mint.
Oğlum bu duvar kim? Equalizer'ı.
Oğlum bu adam.
Hazır mısın? Flash atıyorum, flash atıyorum, çık.
At at at
Flashing.
Attım.
at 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 at.
Çık.
Patlamadı flash bir amına. Aldım aldım bombayı aldım. Zeus'u aldım.
Tamam sen neyim sen neyim?
Gidiyorum B'ye gidiyorum. Tek başına var.
Arka gelebilir.
Adam tek kaldı. Adam tek kaldı.
Arka gelebilir. Bu ne?
Adrenaline activated.
Koştum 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 koştum.
Kendime heal verdim. Ne oluyor? Burada da.
You won.
Ölme. İyisin iyisin.
Nice, good job.
Kurdum kurdum. Kucak kucak.
Zeus has been planted.
Ya Shroud daha zor oyun yap ya.
Bir şey değil mi Ferit? <laughs> Evet evet evet.
Çözdük ama biliyor musun?
Ölüyü adam sandım oğlum, ne bileyim ya. Çözdük çözdük.
Oğlum benim kendime şırınga bas basabiliyorum ben Şizo.
Temel gelir arttı.
Aa, benim silahım nerede?
You have the Zeus.
Ben de basabiliyorum. Sen çarın ne senin?
Bir daha mı alabiliyorum silahı? Bir daha mı alacağım silahı?
Hayır sen Spectre'inle oynadın ya demin. Onun silahı gitti. Senin ana çar öldü. O yüzden tekrar silah alman gerekiyor.
Ama indirim verdi bana bayağı.
Yakala chat. Ha tamam işte o zaman ondan. Yakala chat, yakala chat.
Abicim bak B'yi siktir et.
Ferit çok çirkinsin ya bu arada.
Gel A'ya Allah aşkına A'ya gel ya. Bu ne abi?
Ne bileyim abi amına.
Bir de arkalıyorlar.
Bomba yine sende galiba lan.
Arkalıyorlar. Şu spektrelerimizi mantıklı yerlere atalım.
Ne bu? Spectre bence uzağa tutalım Ferit. Ne diyorsun? Benim bu skin ne yapıyor?
Send in the swarm.
Ya kanka skill mi deniyoruz?
Anladım.
Oyun mu oynuyoruz?
<laughs>
<laughs> Güneş attı adam amına koyayım.
Bunun içine girince bu galiba Viper gibi lan. Dur bakayım. Aa vurmuyor lan Ferit, gel gel.
Ha vurmuyormuş.
Ama sana vurmuyor galiba. Gel gel Ferit. Siktir et. Ananı sikerim solda.
Öldü. Geç Spectre'ne. O da öldü.
Neredeydin kanka, neredeydin ya?
Kapı da öldü.
Bizim bebe öldü amına koyayım.
Gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok uzağım.
Bir tane daha var site'da.
Seni bekliyorum.
Ben de geliyorum.
Silahım yok benim Ferit.
Çok uzağım.
Niye?
Nasıl yok lan? Almadın mı Spectre'ni?
Ne bileyim abi, var da ölmedim ki ben hiç amına koyayım ya. Ferit.
Şizo bekle bekle geldim.
Neredesin?
Geldim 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 geldim. Tufanım var.
Bir şey mi? Bak, bak smoke atayım sağa. Silah alıyorum şuradan. Bak sen bunun içindekini al.
F- flash at.
Adrenaline. Swarm
Ben soldakini alayım.
Ananı.
grenade.
Tamam bende var silah. Atıyorum flash.
Ha var mı sende? Okey.
Attım.
Dur, dur, dur.
Flash grenade.
Bir daha atarım. İçeri site'a atıyorum. Attım.
Throwing flash grenade.
Nerede göremiyorum ki.
Help out. Splinter.
Ne yaptın?
Ow!
Öldü bir.
Kanka şeyde kapıda. Oğlum bu silah ne çok sekiyor. Kapıdaydı.
Burada, burada orospu çocuğu.
Evet evet orada.
I'm going for the plant. Placing hex barrier.
Tık.
Zeus has been planted. You won.
İyisin. Bu.
Güzel, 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 güzel.
Güzel güzel. Sniper çekmedim mi ya?
Oğlum bu silah ne lan? Bu A K değil mi bu? Dene bakalım nasıl akacak.
Hayır be.
Ha. Abi Silver gibi oynuyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Ben benim çocuğa silah almam lazım ya.
Bu ne lan? Ananı sikeyim. Sniper aldım da Spectre'de sniper.
Ne o?
Dur bakayım. Evet.
Ha bunu oyna.
Tamam onu oynayacağım.
Az siktir.
Bekle. O zaman Spectre'yi şöyle bir şöyle atalım.
Az siktir. Ne o piçe çocuk muyuz amına koyayım ya?
Tamam mı?
A P mi alacağım amına koyayım?
Dur lan bunu böyle atalım. <laughs> Heh tamam. Gel babacım hayırdır amına koyayım.
Oğlum bizim Spectre ölümleri bizim skora etki, etki ediyor lan. Ferit sekiyorum, full sekiyorum.
Oraya cross'um. Tam karşıya.
Aynen. Aynen wall. Öyle koş kanka. Önümüze öyle dümdüz koş. Tam solda yok galiba. Pik attım.
Oğlum sol dikkat et ama ha. Ananı öldüm.
Aha.
Lan ne oldu oğlum?
Kaçtı. Bir seni Valorant gibi vurdu amına koyayım. Seni bekliyorum gel.
Arka gelir mi acaba? Şizo dönsün.
Oğlum bebe.
Nerede?
Dönerim. Dönerim, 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 dönerim.
Dönsek mi ya? Dur silahımı alayım amına koyayım.
Dön, dön, dön. Dönüyorum ben.
Tamam dön dön dön.
Öldü bizimki. Let's go B bro, let's go B, let's go B.
Öyle biz seninle alırız yeri gel. Ha yaşıyor lan bizim çocuk.
Shizo senin Spectre base'de lan. Onu bir ara çek.
Ha.
Yakına çek biraz.
Ah. Çektim amına. Çok yakın, çok uzaktaymışız lan hala. Öyle sağda solda pus. Bak lazeri var bir. Ha senin lazerin.
<laughs>
Tamam pardon. <laughs> Pardon.
A'dan gelişe bakıyorum.
Kafanızdan lazer çıkıyor amına koyayım ya.
Ne oluyor? Tamam.
Go,
Öldü öldü, site vardı.
İyisiniz, iyisiniz.
go, I please.
Tamam, oraya cross'um, oraya cross'um.
No, one city.
Kuruyorum kuruyorum kuruyorum. Öldü Spectre'm öldü Ferit.
Zeus has been planted.
Arka geliyor.
Tamam, tamam, sakin. Arkam geliyor.
Right.
Böyle oraya smoke attım yanında. Arkaya bak.
Tamam, iyisin, arkaya bakıyorum.
Öldü ben site.
Burada geldi head. Ananı avradım. Silah. Sniper çok zor. Bir tane daha yakın.
Aman sik. Versene heal.
Evet oğlum bu. Bir tane daha.
Daha iki tane daha var. İki tane daha var. Ananı sikeyim.
Try.
Kanka heal verecektim ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sniper zor lan. Çok ağır silah, böyle vuruyor.
Sniper.
Çık çık yapıyor.
You lost.
Of ya chat ya. Hiç kullanmadım ben.
<laughs>
Abi daha iki kişi daha vardı oğlum. Ne oldu takıma ya?
Evet.
Of ya.
Erken öldük. Abi.
You have the Zeus.
Alırız.
Bak A'ya gireriz Shizo.
E girdik zaten demin.
A'ya gireriz bam güm abi.
Geri döndük ama.
Da silah çok kötü ya.
Okay, we push another, okay? Come here, come here.
Hey, okay.
We gonna... Yeah.
I need cinco.
Ko koşalım mı lan?
Bu neymiş amına koyayım?
Garip garip silah geliyor ama.
A D S hızı fazla. Koşuyoruz mu?
Koşalım mı?
Hadi koşalım.
Okay. No need to no, no. Koşma koşma.
Tamam tamam.
Sikiyor gidelim ya. Buradan pikler bak deminki yerden.
Hı hı.
Soluma baksana.
Bakıyorum.
Soldan pikleri çocuk. Kaçtım amına. Öldü.
Bravo. Geldi.
Nerede lan? Site içi, site içi. Ananı sikeyim ya. Biri geliyorum lan.
One more.
Gel. Kurdum bombayı.
Biri çağırmadı.
Kurdum bombayı.
Helal lan.
Zeus has been planted.
Geldik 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 geldik.
Haçlı ne lan? Haçlı diye bir silah var.
Elimde galiba bulldog var şu an Ferit.
Using adrenaline. Flash grenade.
Bad smoke, bad smoke.
I don't have.
Ne oluyor lan?
Splinter time.
Ananı.
Cover behind.
Bandet orada.
Helal. Ferit ne iş lan?
Bir tane daha öldü orada.
Nice.
İyisin. Tek kaldı, tek kaldı. Bebe tek kaldı. Aa kapı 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 kapı. Double door orospu çocuğu.
Tamam bekle. Ananı avradını.
Ne
You won the round.
<laughs>
<laughs> İyisin, iyisin. Helal, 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 helal.
Yanlışlıkla X'e bastım.
<laughs> Helal, helal.
Bravo, bravo çocuklar.
Last round before side switch.
Tamam olur, alışacağız, alışacağız chat.
Dur dur ya, bence iyi abi ilk oyuna göre durum bir bismillah ya.
Bu oyun senin Rivals'ta teklediğin elemanın oyunu. Aynen, he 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 yaşa. Rivals'ta böyle hani oku gerdim kafasına tak headshot amına koyayım.
You are the Zeus.
O işte o çocuk.
Darwin Project. Ulan ne oyundu lan.
Bu silah güzelmiş lan. Haçlı diye bir silah var Şizo.
Keşfet, keşfet.
Fena ha.
Nerede o?
Bilmiyorum. Adamdan aldım.
Haçlı. He. Var lan bende evet. Bulldog gibi değil mi? Böyle garip bir.
Evet evet değişik.
Benim Spectre'de var o.
Bir şey söyleyeceğim. B'ye gidelim. Gel gel gel. A bekleyecekler gel. B bomboş.
Geldim.
Bomboş.
Beyon boş. Okuduk okuduk. Büyük okuduk.
Let's go B bro. We are coming.
Hop Ferit ağzına veriyorum. Bak ağzına veriyorum.
Yapma yapma yapma.
Hop hadi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Babacı oynuyorum.
Koşuyorum dümdüz öyle söyleyeyim.
Evet.
Ne oluyor? Helal.
Throwing smoke.
Bomba ben de gidiyorum kurmaya.
Böyle bir smoke attım oraya.
Tamam bir içeri flash attım.
Flashing.
Site'da yok. Var.
Out.
Öldü. One more. O da öldü.
Helal lan. Planting bro.
I'm going for the plant.
One more öldü ama.
Ne diyorsun ya Şizo? Şizo dikkat et lan, geliyorum.
Kanka.
Zeus has been planted.
Öldüm.
Adrenaline activated.
Öldüm amına. Geliyorum.
Flashbang.
İki kaldılar ya.
Splintering them.
Site'da yok deyip iki çıkması peki.
<laughs>
<laughs>
Bura geldi.
Meltdown.
Anın. Ya abi ya.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Yanlışlıkla X'e basıyorum sürekli.
Ananı sikeyim
Round one.
Helal, bravo bravo.
adam solda. Tutsana kanka ya. Kıval.
Abi X'e sürekli yanlışlıkla basıyorum ya. <laughs> Gidiyorum öbür çara amına koyayım.
Halftime side switch.
Aha.
Ah, he defansız.
Savunmayız. He.
Heh.
Ağzına sıçtın.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu otomatik tabanca bence O P. Oo bir de armor alabiliyoruz.
Otomatik tabanca mı? Evet. Frenzy değil mi? C Z ama.
Ben A geçtim.
Oo, hem armor hem fre. Oo anladım abi. Buyurun.
Tabi tabi. Frenzy Armor metası Valo ilk çıktığında da vardı. Sonra nerflediler. Bu ne amına koyayım deyip.
Doğru, tam olarak öyle oldu bu arada. Maç kaçta bitiyor peki?
Şöyle koyalım.
beş iki üç altıdan bitiyor lan.
Maç. Bilmiyorum.
Oğlum ben bir yerdeyim ama neredeyim acaba?
Ses burada bura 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 bura. Ah. It's A, it's A guys.
Geldim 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 geldim.
Splinter away. Splinter time.
One dead.
Helal.
The Zeus is down.
Öldü one more.
O da orada.
Yakın.
Sen neyim oğlum? Sen neyim, sen neyim, sen neyim, sen neyim?
One more, one more, one more, one more, one more. Öldü o da. Ben bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir can, bir can mermim yok.
Ananı sikeyim, neredesin? Geldim, geldim, geldim.
Abi nice oğlum, nice oğlum, bravo.
Öldü, öldü, öldü.
Bir tane daha var.
Bir mermim var. Ananı sikeyim.
Yapma.
Buna kodumun çocuğu seni.
Helal oğlum, helal, bravo, bravo.
<laughs>
<laughs>
Güzeldi, güzeldi. Pistol iyiydi, eğlenceliydi.
Silah fena değil bu arada ha. Otomatik de mermisi bitti aga.
Reis geliyor. Ananı sikeyim. Güzel ya bence Frenzy. C Z. Güzeldi yani. Aktı.
Makineli silah, yarı otomatik T T.
Bunları alayım. Şimdi biz neciyiz biz? Şimdi şeyciyiz biz. Harpi aldım ya bir anda.
Baba çok keskin nişancı ya. Şunu gene şuraya koyalım. Ora güzel yer. Bak şimdi buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok iyi bir şey buldum galiba. Buradan tırman. Anladın chat.
Ananı sikeyim gözüktüm lan.
B mi lan?
Abi. B'de var. Öldü bir.
Don't block me.
Geliyorum.
Sorry bro, sorry bro. Nereye taradı oğlum? Altım geldi amına koyayım ya. Tamam bire bir trade deriz.
Splinter.
One more.
Birinde P doksan vektör bir şey var amına.
Throwing Splinter. Zeus has been dropped.
Oğlum çocuk ölmedi.
Nerede oğlum eleman?
Bilmiyorum, site temiz.
Ow!
Benim mermi nereye gidiyor kanka?
Oğlum çok sekiyormuş lan silah. Bir daha eli. Ha.
Clutch.
Helal lan, iki v birdi zaten, nice.
Clutch.
Hem de ölmemiş lan. Kritik an. Kritik an demiş bana.
Match point.
Demin kullandığım silah bok gibiydi. Sakın almayın. Buyurun. Hayatımıza devam edelim.
Hmm. Bunlar B'ye var ya, bir daha hayatta uğramaz.
Kanka silahlar.
<clears throat>
Hmm. Hmm.
Aa bir dakika, midden gelirlerse dert.
Match point mi dedi?
Şöyle alayım. Match point mi? Maç puanı evet.
Öyle demiş.
Mesela oradan niye zıplanmıyor acaba bak. İlla buraya, ondan sonra buraya zıplamam lazım.
Nedir? A K var da pahalı ya şu. M altmış yedi A K. <clears throat>
Mid mi lan?
O ne lan?
Mid galiba.
Biri öldü evet midde de. Oğlum şu önüme ne kurdu ya? Bilmiyorum.
Oo iki iki buraya iki.
Oğlum oradan geçiş var mı lan?
Geliyor lan adamlar.
Var.
Splinter grenade!
Öldü van var.
Mid'deydi, bana smoke attı.
Birlikte gidiyor lan çocuğun.
Splintering them!
Önümde önümde.
Ezo iyi misin lan?
Değilim. Öldüm. Ananı sikeyim. Öldüler ama ya. Üç. Ananı sikeyim.
Zeus was dropped.
Öldüm amına koyayım ya Ferit. Orada bir yerde.
Öldü de.
iki ve iki ya.
Adrenaline.
Ha siktir Ferit. Ananı sikeyim.
Oğlum!
Your opponent's won.
Enti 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 takım enti.
Ya kanka ya.
Nice, nice, nice.
Kanka yüz yirmi yedi
Zeus has been planted.
Sorry, my bad.
vurmuşum ya.
<laughs>
<laughs> Oyunun ilk bıçağı.
Match point.
Yedik bıçağı gerçekten ya.
<coughs> Sikeceğim sniper'ını ya.
Paramız kaç?
Vahşi Savaşçı R B üç. Karartma. M altmış yedi yağmacı.
Oğlum ne kullanacağız ki ya?
Karartma aldım. Heh, bu silah güzel ya.
Keleş çok iyi de. Cross'u ayarlasana. Neyini ayarlayayım? O zaten A D dışı sıkan var mı bu oyunda?
Bu da haçlı, tamam güzel.
Yakından sıkarsın anca. Onun zoom var lan. Lan bu taramalı değilmiş.
Nedir durum?
B'de var.
Tamam. Mid'den pushlayacağım.
Orospu ışıkları aynı anda pikledi ya. B'de var ha.
Okey okey.
Arkaladım ya lavukları.
Evet sen onların şu an önündesin doğru. Arkasındasın.
Oğlum! Senin ananı sikeyim, ne yapıyorsun orada?
Ne yapmış, pusmuş mu?
Gereksiz bir kenarda durmuş. Geldim be.
Using Adrenalink.
Oğlum.
Hey, throwing a splinter.
Ananı sikeyim. Ya ne oldu kanka ya?
Ne oldu lan Şizo?
Zeus has been dropped.
Bombaya öldüm amına koyayım ya.
Splinter away. Starting Adrenalink. Throwing flash.
Your team lost.
Ah lan.
O ne, iki kişi çıktı ya.
Karbon var mı lan bu oyunda?
Yani vardır herhalde, Shroud abim koymuştur.
Herhalde.
Oğlum comeback yiyoruz Şizo.
Match point.
Bu ne amına koyayım ya. Bir B'yi tutamadınız, sikeceğim ya.
Abi bir tane round alacağız ya. Ben tutmuyorum ki abi.
Back.
Bizim bir mal gibi oturuyor ya aynı oyunda.
Come on, pussy.
Bir de bunu deneyelim. <clears throat> Oo. Bu bildiğin A K gibi. Bu hangi oyun A Q?
Ananı sikeyim.
Bu Spectre Divide, Shroud'un yaptığı, yatırımcısı olduğu, katkısının yüksek olduğu bir oyun.
Oldu şu an oldu. Ulti yok oyunda. Ya pushlayamıyoruz ki oğlum. Ananı sikeyim.
B değil mi gene? Ben pushluyorum.
Var valla. Birinin canı bir.
Öldü burada bir.
Ananı sikeyim.
The Zeus was dropped.
Koşuyorum.
Zeus tam dedi lan.
Evet evet.
Middle.
Aha.
Middle'da diyor.
Sak kalktı lan Ferit, gidebiliyorum.
Bu kim lan? Ölüymüş amına koyayım.
Öldü Van var. Bir tane daha var galiba B tarafı.
Helal oğlum.
Önünde olabilir.
Görmüyorum bir şey.
Göremiyorum. Göremiyorum. A'dalar mı lan?
Bombayı aldılar mı oğlum? Bomba sizin orada düştü.
Bilmiyorum ki nerede ki?
Burada düşmüştü. Gel gel.
Bizim çocuk düşürdü onu galiba. Ya da ben mi düşürdüm lan?
Buralarda bir yerdeydi ya.
Yok. Bizim bebe düşürdü onu da.
Zeus has been planted.
Eyvah. Gel gel arkadan gidelim gel.
Adam kurdu kanka bombayı. Gel oradan mı? Geldim.
Şeyleri varsa, spektreleri varsa onları da vururuz.
Midir? <laughs> Hani boku beşe yumurta kıramıyor mu? Kıramıyorum doğru.
Canın kaç var?
Canım yüz. yüz yirmi beş yani.
Koştum önüne ama.
Koş koş.
Oğlum çok geç kaldık lan sanki.
Evet bayağı geç kaldık oğlum. Bu ne amına koyayım.
<laughs> Hadi daha mıdır sikeyim.
Geldim.
Watch it. Flashbang.
Öldü bir.
Helal oğlum. Çöz, otur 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 otur.
Hadi lan çözüyorum çözüyorum çözüyorum. Çözüyorum.
Bırakma.
Bırakmadım.
Öldü bir.
İyisin. Helal helal helal.
Defenders have won
Tamam
Güzel
the match.
oğlum.
oynadık. İyi oynadık. İyi oynadık.
Güzel güzel güzel.
G.
Geç oldu ama güzel oldu.
Biraz, <laughs> biraz geç geldik sayda bunu.
Adamlar beklemedi ama abi.
Hem yok ya. Discord'da içmem lazım. Doğru diyor. Arkadan beklemediler abi. Seviliyoruz sandılar.
Eğimler Allah diyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Oyunun e, silah kontrolü bayağı zor. Hani siz diyorsunuz o eğim ne falan ama silah bayağı sekiyor abi. Zor yani.
Olağanüstü ol. Bu ne lan? Devam et abi. Bir ekip alınmak için üç oyun oynama. Nasıl yani? Ekibim yok.
Olağanüstü ol ne ya? Üst düzey performans.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir ekibe alınmak için üç oyun oyna. Boş iş.
Klan mı kuruyoruz?
Başlat.